Kim bu saatte gelen ya?
İnşallah büyük bir aksilik olmadığı takdirde 23 yılında bu saha yapılması gereken işlemler yine
Tamam, yeter yeter, geldim. Oo, hoş geldin kardeşim.
Selamünaleyküm Halis.
Aleykümselam kardeşim. Nasılsın, iyisin inşallah?
Hoş gördüm. İyiyim hamdolsun, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Buyur geçesin hele.
Geldim.
Bir yandan da doğal gaz kontratlarında da yenileme süreleri doluyor. Bu keşifler elimizi çok güçlendirir.
Kanka hangi rüzgar attı seni buraya?
Vallahi kanka ya yeni bir video fikri vardı aklımda, onun için geldim. Aynı zamanda hal hatır sormak için öyle konuşalım diye.
İyi, eyvallah. Nasılsın, iyisin inşallah?
İyiyim hamdolsun, sen nasılsın?
Ben de iyiyim çok şükür. Dur sıcak çayım var. Dur bir çay getireyim ya.
İyiyiz. İyi olur. Eyvallah.
Ne demek? Buyur kardeşim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Kaç şeker atıyorsun kanka?
Ben iki tane atarım ya. İki şeker alayım.
Ha, buyur kanka.
Eyvallah.
Rica ederim. Şöyle koyayım. Kanka anlat.
Ya kanka bizim şu son videonun izlenmesi hakkında sana bir soru sormak istedim. Yani sence bizim şu son videonun izlenmesi nasıl?
Yani idare eder yani. Çok da iyi denemez ama yani fena değil ya.
Ya doğru söylüyorsun. Yani içeriklerimiz hep aynı gidiyor. Ya eğlence tarzı içerik üretiyoruz ya da işte arada bir oyun atıyoruz ama ya seyirci artık herhalde farklı bir konsept istiyor ya da farklı bir içerik istiyor.
Bir şey yapmamız lazım ya.
Yani ya benim aklıma gelen bir şey yok. Sence nasıl bir içerik üretelim?
Acaba korku videosu yapsak nasıl olur? Bir terk edilmiş bir ev buluruz.
Korku videosu.
Gireriz oraya.
Abi korku videosu diyorsun da biraz riskli olmaz mı? Yani tehlikesi var bu işin.
Aman ne tehlikesi olacak. Alırız fenerlerimizi. Alırız bir balta falan bir şey. Buluruz.
Suları da alırız o zaman.
Ha, alırız aynen. Yaparız. İyi fikir.
Esasında olabilir. Ama peki senin aklında bir yer var mı?
Var ya bir ev var. Terk edilmiş bir ev. İçinde hala eşyalar var diyorlar ama bilmiyorum.
Peki bu evin hikayesi.
Sandık varmış. Hikayesi o var ya. Hikayesi de var. Korkunç bir hikayesi var. Öyle diyorlar ama yani izlenmek istiyorsak bir şey yapmamız lazımsa bu riskleri önümüze almamız lazım. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım?
Tamam abi, videoyu çekelim. Olay yerine gidelim.
Hı hı.
Yani bizim kameramana da haber veririz.
Hı hı.
Güzel bir video çekeriz. Yani hem böyle hikayeli videoya giriş falan yaparız.
Aynen.
Güzel bir video olur diye düşünüyorum. Tabii bu hikaye benim aklımda bir hikaye var gerçi de acaba o ev mi diye düşündüm. Hani bir tane dedenin defineye çıkma hikayesini.
Aynen aynen.
Hani son zamanlarda arkadaşlarımız tarafından anlatıldı. Okulda bizim anlatıyorlardı.
Aynen. Ya ben inanmıyorum öyle şeylere ama aynen.
Yani
O benim duyduğum da oydu.
hala da özellikle ikindi vaktinden sabah vaktine kadar cinlerin o evi sahiplendiği söyleniyormuş. Yani gündüz gözüyle bile gitsen o evde cinlerin işte belli başlı cam kırılma sesleri, efendime söyleyeyim belli başlı bebek sesleri duyuluyormuş. Herhalde o ev senin dediğinde.
O evde yani inanmıyorum kanka. Ya şimdi ne desem yalan, inanmıyorum.
Kurgu videosu çekersek de az izlenir diyorsun. Ama seyirciye bence olduğu gibi gösterelim.
Aynen. Aynen. Olduğu gibi gösterelim. Korkmak yok. Yani bunları da artık bir göz önüne almamız lazım. Artık riskli işler yapmamız lazım ki.
Yani abicim ne yaparsa aksiyon zamanı yapar. Biz her şeyi yapıyoruz.
Aynen öyle.
Sıkıntı da olmaz.
Aynen öyle. İyi o zaman gidiyoruz.
Allah'ın izniyle. Aynen kanka, gidelim şu çayları falan bir içelim.
Aynen.
Kameramana da haber verelim. Olur.
Aynen. Tamamdır.
Yıllar önce bir evde mutlu bir aile yaşarmış. Aile mahalleli tarafından çok sevilirmiş. Herkes bu aileye imrenerek bakarmış çünkü bu ailede hiç kavgalar olmaz, hiç sorunlar yaşanmazmış. Günlerden bir gün bu ailenin dedesi zengin olmak uğruna define aramaya başlar. Yaşlı adam uzun uğraşlar sonucu defineyi bulur ancak adamın bilmediği bir şey vardır.
Her eşyanın bir sahibi olduğu gibi bu definenin de sahibi vardır. Definenin sahibi cinlerdir. Yaşlı adam bunu bilmeyerek defineyi alır ve eve gider. O günden sonra ise evde tuhaf olaylar olmaya başlar. Aile arasında sık kavgalar, aile içi geçimsizlik ve şiddet olayları artmaya başlar. Bu olaylar devam ederken bir gece yarısı kapıya taşlar atılmaya başlar. Evdekiler ne olduğunu anlayamaz. Mahalledekiler ise evin önünde kara kediler ve siyah gölgeler görür. Kimse eve yanaşamaz. Kara kediler siyah gölgeye dönüşerek eve girer. Evden çığlık sesleri yükselmeye başlar. Yaşlı adam eline bıçağı alıp kendini parçalar. Ailenin babası ise camdan atlayarak ölür. Geri kalan aile üyeleri ise siyah gölgeler tarafından kaçırılır. O günden sonra evde her gece bebek sesleri, çığlık sesleri duyulmaya başlar. Her gece siyah gölgeler eve girip ateş yakar. İkindi vakitleri ise evde tuhaf sesler, tuhaf eşya kırılmaları olur. Mahalleli o günden sonra eve yanaşamaz. Kimse o eve gidemez. Özellikle ikindi vakti geldiği zaman kimse o eve giremez. O ev ikindi vaktinden sabaha kadar cinlerin himayesindedir. Bu olaylar üzerine Aksiyon Zamanı ekibi Alperen Çelik ve Halis Gül bu paranormal vakayı çözmek üzere olay yerine gider. Peki olay yerinde onların başına ne gelecektir?
Ev burası bak.
Abi bayağı korkunç yalnız ha.
Bir şey olmaz ya.
Aman neyse girelim. Hadi bakalım.
Hadi girelim.
Her şey video için.
Aynen öyle. Oğlum başımıza bir şey gelmesin lan.
Sanmıyorum abi geleceğini ya. Umarım başımıza bir şey gelmez.
Aksiyon Zamanı kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Halis.
Ben Alperen. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte terk edilmiş eve gideceğiz. Yani burada belli başlı vakaların olduğu söyleniyor. Yani nasıl söyleyelim arkadaşlar, işte gece vakitlerinde bebek ağlama sesleri olur, siyah gölgelerin gelmesi olur. Ondan sonra efendime söyleyeyim ateş yanması olur. Belli belirsiz evin içinde ışıklar yanması sönmesi. İkindi vaktinden sabaha kadar ise cinlerin himayesi altında olduğu söyleniyor bu ev. Arkadaşlar tabii buraya gelmek için çok uğraştık.
Tabii.
Videonun başında hikaye anlatıldı. Hikayeyi de dinlemişsinizdir. Çok uzatmadan eve gideceğiz ve videoya başlıyoruz.
Hadi bakalım eve girelim.
Arkadaşlar belli belirsiz yazılar var. Yani kameraman gösterirse. Yani
Şimdi bizi ne karşılayacak onu da bilmiyorum.
değişik bir ev, bakalım.
Yani işte hala gündüz gözüyle bile belli başlı seslerin geldiği söyleniyor.
Bakayım şurada ne var ya?
Çevredeki insanlar, mahalledekiler bu eve yanaşamıyor normalde.
Boş ver.
Çok tehlikeli olduğu söyleniyor. Biz de buraya gece vakti giremiyoruz yasaktan ve kısıtlamadan dolayı. Şimdi girdik. Umarım başımıza bir olay ya da belli başlı bir vaka gelmez.
Evet.
Ha. Zaten gelirse de kameraya her şey yansıyacaktır.
Yani arkadaşlar bakalım.
Kapı da açık. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diye gireceğiz abi. Yani cevşenlerimiz burada, boynumuza asılı.
Oğlum balta falan var lan. Testere falan var.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yani rahatsızlık vermek değil, kameraman yavaş.
Kameraman yavaş kameraman.
Rahatsızlık vermek değil, çalıp çırpmak değil, define aramak hiç değil, büyüyü bozmak yok.
Balta.
Esasında buradaki paranormal vakayı çözüp içeride ağır bir koku var. Şu an boğulacakmış gibi hissediyorum. Bayağı tozlu.
Nereden geliyor lan?
Nereden geldi lan?
Oha!
Bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum dur lan. Oha, cam kırılmış.
Arkadan geliyor, içerideki odadan geliyor. İçerideki odaya git, içerideki odaya git, içerideki odaya git.
Çık çık.
Burada da yok, burada da yok, burada da yok. Oğlum içerideki odalardan ses geliyor ama hiç kimse yok. Ne oluyor lan?
Ben de anlamadım oğlum. Kimsin lan?
Oğlum ıslık çalıyor birisi. Oğlum, oğlum, oğlum.
Oğlum balta mı? Oha. Oğlum cam kırıkları var lan yerlerde.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kameraman kaydı bana ver.
Oğlum üstten gelmesin.
Kamerayı bana ver. Kamerayı bana ver.
Üst taraftan gel.
Abi şimdi yukarı doğru çıkalım da ben aşırı tırsıyorum. Kaydı durduruyorum. Evet Halis, şimdi gidelim abi.
Çıksak mı lan, ne yapsak?
Kamera bende arkadaşlar. Kameraman arkadaşımız da arkamızdan geliyor.
Oğlum.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Oğlum kaç lan?
Bismillahirrahmanirrahim.
Kaç lan, o neydi oğlum? Oğlum kaç lan?
Halis, Halis.
Oğlum.
Anne. Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum o neydi?
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Biz çok küfür etme, çok küfür etme.
Dur dur dur.
Küfür etme. Arkadaşlar aradan bir 15 dakika geçti. Kendimize zor geldik. Gördüğümüz bir kişi varlık mıydı, insan mıydı tam anlayamadık. Şimdi içeri bir daha gireceğiz. Adamın
Arkadaşlar vallahi sizin için yapıyoruz.
yani bir şey söyleyeyim mi?
Normalde gelmem buraya. Hayatta gelmem bakın.
Yani gerçekten abi ben böyle bir şeyle karşılaşacağımı beklemiyordum. Harbi dedikleri kadar varmış.
Oğlum girmesek mi, ne yapsak ya?
Bilmiyorum abi. Ama hani her şeyde bir risk varsa gireceğiz.
Ama sizin için bir daha
Bismillahirrahmanirrahim.
yapacak bir şey yok. İzleyin o yüzden videoyu.
Gidiyoruz. Bu arada videoda çok fazla küfür etmezsen sevinirim. Hani korkmayın.
Ya sen hiç korkma.
Yani abi ben besmele çektim. Ya sen de besmele çek korktuğun zaman. Küfür edemesek daha çok. Arkadaşlar şu an adam en son merdivendeydi. Bayağı kişi merdivende.
Bakalım. Acaba yukarıda mı lan?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Adam yok.
Oğlum yukarıda sanırım lan.
Bismillahirrahmanirrahim. Kapıdan geldi sesler. Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Yanlış yere bakıyorsunuz.
Oğlum nereden geldi lan?
Nereden geldi lan bu ses? Kulağıma bir şey fısıldadı.
Oğlum ben baltayı buraya koydum.
Duydun mu seni?
Ne ara buraya geldi lan?
Oğlum bir dakika. Baltayı sen nereye koymuştun?
Şuraya koydum.
Yalnız o benim.
Kulağıma bir şey fısıldadı.
Yukarı mı çıksak lan bir?
Yukarıdan geliyor sesler. Sesler yukarıdan geliyor.
Oğlum bak. Cesaretimizi toplayalım. O yukarıdaki kimse kafasını kıralım.
Tamam abi.
Gerçekten bak. Yukarıdaki kimse kafasını koparalım.
Tamam. Tamam.
Hadi gel yukarı çıkıyoruz. Şu baltayı da alalım, yapıştıralım kafasına. Shit.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum onun testeresi değil mi lan bu?
Abi bir şey söyleyeyim mi? Ben adamın elinde testereyi o panik anıyla görmedim. Kameraya yansıttım, onu da bilmiyorum. Ama adam yok. Ben bir dakika, o adam gördüğümüz adam gerçek miydi yoksa bize oyun mu oynuyorlar abi?
Oğlum ben de bilmiyorum lan.
Bizim aklımızla oynuyorlar şu an Halis. Bizim aklımızla oynuyorlar abi.
Oğlum kim lan o?
Hoş geldiniz.
Oha.
İçeri gel. Korkma.
Lan sus! Kimsin oğlum sen?
Tanısan seversin.
Oğlum bu ne lan? Aynalar var.
Onlar benim hayat enerjim.
Oha. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi burada ritüel yapmışız. Aynalar aynalar ne oluyor lan? Burada ritüel yapılmış olabilir Halis. Burada cinleri çağırmış olabilirler Halis.
Oğlum
Kurcalamayın etrafı.
Bismillahirrahmanirrahim.
oğlum cam kırmışlar lan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Cam.
Halis!
Aa.
Halis! Adam kendini astı. Hani hikaye dinle, hikayeyi. Hikayede adam kendini camdan aşağı atlıyordu. Ailenin geri kalan üyeleri nerede? Belli değil. Ya ailenin geri kalan üyeleri, Bismillahirrahmanirrahim. Ailenin geri kalan üyelerinden birisi kendini asmış olmasın?
Oğlum.
Bu ne abi, bu ne? Ne oluyor?
Oğlum ne oluyor lan?
Ritüel yapmışlar burada. Oha. Bismillahirrahmanirrahim.
Burası ne lan öyle?
Bismillahirrahmanirrahim. Dur abi, ben şu an kafamı toparlayayım.
Açma o kapıyı.
Açacağım lan.
Abi zorlama, zorlama, zorlama.
Sana açma dedim.
Kimsin?
Abi bir dakika dur, bir dakika, bir dakika dur.
Oğlum kim lan bu?
Ya bir dakika olayı sakinleştirmeye çalışayım. Bir dakika dur abi.
Oğlum şuna baksana, tavan çökmüş ya.
Kameraman sen gel abi şöyle.
Kameraman gel abi.
Yani sesler sanki kulağımın dibinde tabii.
Zaten öyle.
Kameraya çıkıyor mu yansıyor mu tam olarak bilmiyorum ama çıkıyorsa bile kameranın iyi algılamasındandır arkadaşlar. Yani size yakın olarak geliyorsa sanmayın, bu videoda kurgu yok herhangi bir.
Kurgu yok arkadaşlar.
Hani evde
Oğlum kim lan bu? Burada kağıtlar var. Kim oldu ortaya çıkar mı?
abi ritüel yapmışlar diyorum sana. Abi ritüel diyorum bak, ritüel yakmışlar. Her gece fark etmedim mi? Hikayede anlatılmıyor mu? Her gece kara kediler gelip gölgeler halinde burada ateş yakmıyorlar mı? Ya onların yaptığı ateş değilse? Abicim vallahi kötü oldu.
Oğlum dur lan şuraya bakalım bir. Şu odalara girelim lan.
Tamam kameraman, bir kamerayı bana ver abi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum sandık var lan burada.
Evet, kameraman kamerayı bana verdi.
Oğlum. Cüzdan ne alaka lan?
Oğlum ya.
Para bulamazsın içinde.
Nerede lan?
Nerede lan?
Oğlum.
Oo!
Ananı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum.
Bismillahirrahmanirrahim. Gördün mü? Kameraya yansıdı mı tam bilmiyorum.
Oha.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum ses geliyor lan.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerri vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas.
Oğlum kim lan bu? Kimsin lan?
Minel cinneti ven nas. Kul euzu bi rabbil felak. Min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vekab ve min şerri nefasati fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased.
Oğlum.
Allah'ım sana sığınıyoruz.
Bir şey var lan orada.
Rabbim sana sığınıyoruz.
Nasıl çıkacağız oğlum?
Oğlum bir dakika, bir dakika, bir dakika, Allah'ım sana sığınıyoruz. Allah'ın rahmeti bereketi hepinin üstüne olsun. Ne? Halis, Halis, Halis.
Oğlum seni var ya, niye böyle video çekiyoruz oğlum?
Oğlum aklıma sen getirdin, korku videosu çekelim diye abi.
Ben demedim mi oğlum?
Oğlum.
Yaklaşma, çok yakınımdasın.
Halis ben... Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bu ses her yerden geliyor. Belli başlı evin içinden sesler geliyor. Yani olayı çözemiyorum. Al kamerayı abi.
Olmaman gereken bir odadasın.
Çek beni. Arkadaşlar. Sesler hala geliyor.
Oğlum.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum çok kötü lan, ev çökecek ha.
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum tahtalar çürümüş.
Oğlum kim lan bu?
Her şey çürümüş. Ayağını çürümüş olsa
Sakin olun.
Oğlum ne oluyor lan?
Size zarar vermem.
Yok abi, yok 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 yok.
Lan.
Gölge gördüm. Gölge gördüm. Siyah bir şey geçti. Siyah bir şey geçti.
Oha.
Gördün mü? Siyah bir şey geçti.
Oha, gölgeyi görüyor musunuz arkadaşlar? Oha.
Arkadaşlar orada abi gidemiyorum. Yok gidemiyorum.
Oğlum ben de gidemiyorum.
Gidelim bir dakika, gidelim. Gidelim. Hadi hep birlikte gidelim. Hep birlikte gidelim. Şimdi burada kaydı durduracağım. Abi kaydı durduracağım şimdi arkadaşlar. Hemen oraya gideceğiz. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz.
Oğlum bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bakayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Niyetimiz.
Oğlum kim tuttu lan?
Halis,
Oha! Oğlum!
Halis, odada bir şey var.
Oğlum! Bir şey
Odada bir şey var Halis. Halis.
Oğlum!
Halis odada bir şey var Halis. Halis odada bir şey var Halis. Halis odada bir şey var.
Oğlum! Oğlum buradan çıkalım hemen.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Abi buradan hemen çıkmamız lazım. Buradan hemen çıkmamız lazım. Büyü bizim başımıza kalacak Halis. Cüzdan, ritüel mütüel bizim başımıza kalırsa bize musallat olacaklar Halis.
Çıkalım hemen.
Abi hemen çıkmamız lazım.
Oğlum buradaydı lan.
Oğlum. Oğlum. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimiz büyüktür. Rabbimiz büyüktür. Allah'ım.
Kimsin?
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Kaç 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 kaç.
Kaç. Kaç.
Kaç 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 kaç.
Arkadaşlar sesler hala geliyor. Bir son kez daha gireceğiz.
Son kez, son kez, son kez.
Bak son kez, bu son.
Bismillahirrahmanirrahim. Yani başımıza bu kadar yani çığlık attım abi ya korkudan.
Bismillah. Bismillah. Bismillah.
Bu kadar olacağını beklemiyordum.
İyi, çok kötü ya.
Korkudan çığlık attım.
Oğlum terasa kaçmasın lan yoksa o siyah adam. Bunun yukarısı da var.
Abi bilmiyorum. Bilmiyorum. Üst kat çok tehlikeli. Oraya çıkamayız. Çatı matı çöker abi. Boş ver. Boş ver. Boş ver.
Kameraman orayı da göster istersen.
Abi. Bunu sen attın değil mi? Evet abi ben attım. Sıkıntı yok. Ben iyice paranoyak oldum çünkü. Ve
Onu kenara çek de çivi batmasın.
sesler bu odadan geldi. O siyah şeyi gördün değil mi sen?
Evet gördüm.
Bir şey çekti seni böyle.
Dokundu oğlum, dokundu lan.
Oğlum ama yok. Yok abi. Abi yok yok yok.
Oğlum çok kötü ya.
Burada değil miydi lan? Burada değil miydi?
Buradaydı oğlum, biz de şu odadaydık.
Abi. Oyun oynuyorlar aklımıza. Aklımızla oynuyorlar.
Oğlum ne yapacağız lan?
Kulağıma şu an fısıldıyorlar. Arapça bir şeyler söylüyorlar resmen abi.
Aynen aynen. Lan! Lan! Tut lan! Lan tut!
Lan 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 lan!
Lan tut! Oha!
Oğlum.
Oğlum kim itti lan?
Oğlum oha. Bismillahirrahmanirrahim.
Kimsin lan?
Oğlum yok yok. Vallahi da yok oğlum ya. Bir şey mi çekti seni?
Oha!
Bir şey mi çekti?
Bir şey çekti burada, buradan böyle bir tuttu.
Gördün mü? Gördün mü? Nasıl bir şeydi? Tam da bak.
Oğlum aynı adama benziyordu siyah.
Abi burada ritüel var bak. Ritüel yapılmış burada. Burası harbi tehlikeli. Bizim başımıza büyü falan kalırsa. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben yaptım.
Sen mi yaptın? Oğlum korkutuyorsun.
Oğlum çok kötü ya.
Paranoya yapıyorsun adamı ya. O atılan plastik şey bu mu lan?
Aynen oydu. Aynen yeşil bir şey gördüm ben. Bu olabilir.
Oğlum kameraya yansımadı. Sıkıntı olma. Ben o heyecanla yapamadım yani. Çok aşırı.
Oğlum burası açık ya.
Abi.
Oğlum bu ne lan?
Şimdi abi şu sandık olan odaya gidelim.
Oraya bir bakalım bir.
Orada sandık olan oda hangisiydi abi? Sandığı açalım mı?
Şuraydı kanka.
Ne var içinde abi?
Bir bakalım. Bir durduralım bir. Durdur bir.
Oğlum bir sandık var, açmadık.
Arkadaşlar.
Dur lan. Elini sürme oğlum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oha. Bu benim oraya attığım çivili şey değil mi lan? Lan, lan, lan kim? Oğlum. Uçuyoruz lan bildiğin.
Abi devam et, devam et, devam et, devam et.
Abi biz gidelim buradan. Yok. Lan Alperen. Oğlum ne oldu lan?
Kanka sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Gidelim oğlum buradan. Vallahi gidelim. Oğlum koş lan, koş. Lan. Oğlum kameraman nerede?
Bir dakika, kameraman yok.
Kamera düşmüş.
Kameraman yok. Abi kameramanı kaçırdılar Halis.
Oğlum biz gidelim buradan. Yok yok. Abi kameramanı kaçırdılar.
Halis kameramanı kaçırdılar. Eve gidelim, eve gidelim, eve gidelim, eve gidelim.
Oğlum koş lan.
Hemen, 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 hemen. Burada kesiyorum kaydı, burada kesiyorum kaydı. Kesiyorum kaydı. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Kameramanı kaçırdılar.
Kameraman kaçırdı.
Cinler kameramanı kaçırdı. Cinler kameramanı kaçırdı arkadaşlar. Cinler kameramanı kaçırdı.
Tripodun abu şey düşmüş. Oğlum bulamadık kameramanı ya.
Halis. Halis.
Ne yapacağız?
Estağfirullah, bize musallat oldular. Sana dedim başımıza iş alacağız. Neden çektiriyorsun bu tarz videoları?
Oğlum nereden bilelim, nereden bilelim?
Senin yüzünden abi.
Kes lan, sen zorlamasaydın gitmezdi.
Abi sen dedin aklıma korku içeriği geldi yapalım dedin.
Ya ne bileyim, ne bileyim, ne yapacağız?
Bak kameramanı kaçırdılar. Şimdi çocuğun ailesine ne diyeceğiz oğlum biz?
<laughs> Oğlum ne bileyim lan.
Polise haber versek ne?
Oğlum ne yapacağız lan? Polise haber versek polisi...
Polis de inanmaz ki bize abi. Ne yapacağız?
Oğlum.
Emir'i kaçırdılar ya abi. Ya abicim ya.
Ne yapacağız şimdi?
Kameraman gitti. Halis kameraman gitti.
Kardeş ailesine gerçeği açıklayacağız, başka çare yok.
Abi bu olay burada bitmez. Bu olay burada bitmez Halis. Bu olay, bu hikaye burada bitmez.
Bitmeyecek. Neyse arkadaşlar.
Bize musallat oldular. Eve giderken bile rahat vermeyecekler bize. Allah sonumuzu hayretsin.
Amin.
Evet. Görüşmek üzere.
Bye.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.